Gibi davranıyorsun, ne kadar güzel bir şey aslında çocuk gibi davranıyorsan. Yani bozulmamış bir çocuk haliyle. Onlar da çocuksu insanlar. Sevgileri, sorgulamaları, Hazreti Muhammed'i düşünelim, bir toprağa düşüyor, bir yamyam kabilesinin ortasına düşüyor. Bu yamyam kabilesi o kadar yamyam ki, o kadar da modern gözüküyor ki belli ritüelleri var. Her şeyi bir takım inançlara oturtmuşlar. Kız çocuklarını gömüyorlar. Deseniz hepsi birer vahşi, insandan anlamıyor, çocuk sevmiyor. Hayır. Daha kötü olan şey, buna ikna edilmişler. İstemeyen de gömüyor çocuğu. İkna olmuş çünkü. Tanrılar seni şöyle yapar, böyle yapar. Bir düzen gelmiş. Bu düzeni çocuksu olmayan, çocukluğunu öldürmüş insanların değiştirme şansı yok. Çocukluk bittiğinde düzenin adamı olursunuz. Ortası yoktur. Ergenlik yoktur. Ya değişime direnirsiniz ya da sizi elinize o kadar vururlar ki ya da ağzınıza o kadar biber sürerler ki uslu birer çocuk olarak kendinizi okul sırasında öğretmenin konuştuğu, çocuğun sustuğu sistemin içinde bulursunuz. Sadece medreselerde, Kur'an kurslarında değil problem. Eğitim sistemi dediğimiz şeyin altında da o medrese bakış açısı var. Hiçbir çocuk okula girdiğinde, çıktığında daha yaratıcı bir şekilde çıkmıyor. Hayallerini unutarak sadece oyunu kurallarına göre oynamasını öğrenerek çıkıyor ve özgüven kaybıyla çıkıyor. Bir okulun bir tane birincisi var, bir tane ikincisi var, bir tane üçüncüsü var. Diğerleri loser, kaybetmişler. TM birincileri var. Neredeler onlar? Bir icat yapmış bir insanın ben ÖSYM'de birinci oldum dediğini duydunuz mu? Bunlar genelde okulu terk etmiş tipler oluyor. Peygamberler de bu şekilde terk ediyor. Orada duramıyor, orada barınamıyorlar. Ve bu bize anlatılan peygamber profiliyle tamamen zıt.
Sürüden ayrılanız.
Sen bir koyunsan zaten kesileceksin. Kurt seni kapmasa da kasap kapacak zaten seni. Belki kurda yakalanmama ihtimalin var. Bir şansın olabilir, kurt sana ulaşamayabilir. Daha fazla yaşayabilirsin. Öbür taraf sürü mezbahaya doğru gidiyor zaten. Bırak, belki kurtlarla dans daha güzeldir yani.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Sürüden ayrılma diyorlar ya. Evet, oldu.
Resmen bu hala 21. yüzyılda akıllı telefon kullanan insanların dünyasında hala müspet bir deyim olarak dilimize nasıl yerleştirilmiş. Güneş de dil dosyasını, dil paradigmasını yıkmadan bu değişimin olamayacağını bu yüzden söylüyor. Biz acayip bir felsefe geliştirelim, gene aynı dille konuşacağız. Gene aynı deyimlerle konuşmak zorunda kalacağız. Kız çocuğu dedik, biz kız çocuğuna ne hak verebiliriz ya? Çocuğa kız diyorsunuz zaten. Kızmak, kızışmak, kısmak buralardan gelmiş bir şeyin içindeyiz. O rüzgarı da ateşli.
Kontrol edelim.
Bak gitarımız da var.
Ya.
Ha?
Fark ettim.
<laughs> Bana da.
Kahve alırken. Evet, indigo tekamül.
Türkiye'de, dünyada muhteşem bir nesil var. Muhteşem, müthiş yetenekli insanlar var. Müthiş bir insan hazinemiz var. Bunlar bu sistemin içinde kaybolmuşlar. İşte kişisel gelişim aracılığıyla bu düzenle çok da barışmadan kendini geliştirerek daha iyi şeyler başarmanın peşindeler. Levh-i Mahfuz indigolara, kendini geliştirmeye, bu düzeni sevmemekte inat eden insanlara dönük çıkış yolu. Sadece gelişim de değil, kişisel gelişim de doğru bir tabir değil. Çünkü gelişimde, yani tekamülle gelişimin şöyle bir farkı var. Tekamülde kırılma noktaları var. Gelişimde aynı yöne doğru gidiyorsunuz. Yani bir geliş yönünüz var. Gelişimle onu daha yukarı çıkarmanın peşindesiniz. Ama belki yanlış yönde gittiniz. Belki kuzeye gidiyorsunuz, güneye gitmeniz, sıcak arıyorsunuz ama kuzeye doğru çıkıyorsunuz. İşte tekamül bunu veriyor. Tekamül insana bilgi, bilinç ve özgürlük vererek, onu korkularından arındırarak o kırılma noktalarını doyasıya yaşamanın imkanını tanıyor. Levh-i Mahfuz'un tekamül anlayışı tabii.
Burada işte o zaman kıyamet var, düşmek var.
Kalkmak var.
Evet, yani bu hani şeyde çok değinmişsiniz ya, Secret'taki şey yani Hayal et işte.
Evet, evet. O olsun.
Hani bu evet bir süre sonra insanı bir yıkıma da götürebiliyor.
Götürüyor. Deniyorum olmuyor, deniyorum olmuyor. Şeyine getiriyor. Sorun okuyucularda değil.
Güzel olmasını istemek değil asıl olan.
Değil, tabii. Sorun okuyucularda değil. Sorun kitaplarda, öğretilerde. Öğretilerin bir şeyi vermemesinde. Bu hayat, bu dünya 8 milyar insana havuzlu bir villa, güzel bir araba verecek konfora sahip değil. Bazılarımız bu çöpleri toplayacaklar. Bazılarımız icat yapacaklar. Bazıları otobüs kullanacaklar ya da otobüs üretecekler. Bir ekosistem. Ekosistemde, doğada her canlı kendi görevinden memnun ama görevi olan işi yapıyor. Balı arılar, arı diyor ki bu benim işim, bunu ben yapmalıyım. Fare geliyor, artıkları yiyor. Akbabalar leşleri yiyor. Ya bize bunu mu reva gördünüz? El alemin cesetlerini yedirmek demiyor. Çünkü birinin onu yemesi lazım. Yoksa yaşanmaz. Dünyada şu an katrilyonlarca ceset olurdu, ölü yiyenler olmasaydı. İnsana gelince insan kilo almasak insanoğlu günde 100 kilo yemek yiyebilir. Parası varsa. Tanrı da istiyor ki insan öyle bir bilinçte olsun ki ben de bunu yemeyeyim, başka birisi yesin. İhtiyacımı bu karşılıyor. Param var. Bu kaloriyi yakabilirim. Ama işte arkamdan gelecekler var. İşte çocuklar yesin. Onları şunlar yapsın. Bunu istiyor sistem. Ama insan bilinçli olmadıkça özgürlük alanı daralıyor ve doğa ve Tanrı, doğa ve veya Tanrı insana dayatma yapmak zorunda kalıyor. Zorla yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. Şu çakmak kaybolmadı çünkü fosfor renkli olduğu için onu kaybetmeyi başaramadık. <laughs>
Ha, bir de şöyle bir not almışım ki parola, yeni programlamanın, hani yeni yazılımın yüklenmesi, parola, ben yenik düştüm, bana yardım et.
Evet.
Tekamül konusunun içinde belki biraz.
Ben anımsayamadım. Hatta varsa ah ne güzel.
Nuh Rabbine Kamer suresi düştüm, bana yardım et. Bağlantılı işte tekamüldeki iniş çıkışlar.
İşte Nuh hepimiziz aslında. Ben de bir Nuh'um, siz de bir Nuh'sunuz, Maya da. Hepimiz yenik düşmüş durumdayız. Diz çöker hale geldik. Herkes kendine çok inanıyor, kendine çok güveniyor. İnançlarına, doğrularına sıkı sıkıya bağlı. Ama artık Nuh da bunları demiyor.
Nuh diyor, peygamber demiyor.
Aynen öyle. Nuh diyor, peygamber demiyor. O noktada bunu kabul edebilmiş Nuh. Bunu kabul edebilmek önemli. Yoksa Nuh da boğulacaktı. Artık bu sorunların onun mevcut paradigmasıyla ya da kimsenin mevcut paradigmasıyla çözülemeyeceğini anladığı için kurtuldu. Ve yeni bir insanlık neslinin devamında çok büyük sağladı.
Tüm insanlığa mesaj.
Tüm insanı, hepimize.
Herkesin kendi kıyam etmesi ve secde etmesi.
Evet, ya bir şeyler yanlış. Biz bir yerde yanlış yapıyor olmalıyız.
Evet.
Sorun hep karşı tarafta olmamalı. Bunu anlayabildiği zaman insan tam işte o zaman Levh-i Mahfuz'un da her şeyinde kapıları açılmaya başlıyor ama bunu dedirtmek lazım. Bunu insan kendi diyecek erdemde, özgüvende, eleştirellikte olmayınca bunu size Tanrı dedirtiyor.
Dedirtiyor.
Çok mutlu oldum ben. Yani çünkü bazı şeyleri insan unutuyor.
Altında çizmiş.
Tekrardan evet ben onu görünce ah dedim ne güzel.
Çünkü evet.
Çok güzel, bana da iyi geldi.
İyi geldi o bana.
Şeyle bağlantılı.
<laughs>
Tekamül, yenik
Yenik düşmek, tekamül
tekamül, yenik düşmek ve işte secde etmek, kıyam etmek. Yani senin mutsuz hayatın ya da isyanın aslında sana bir şey sunuyor. Yani huzurlu ve halinden memnun olmak iyi bir şey değil.
değil, değil. GÜNE☀EŞ dilde bu var. Diyor ki böyle bir dünyada bir insan mutluysa aklından bir zoru vardır. Aslında mutsuzluk güzel bir sezgi. Yani sosyal boyut ve acı içinde yaşarken bireysel olarak bir insanın mutlu olması onu bencilliğe sürükler. Belli ki koşulları iyi, her şey iyi ama orası yangın yeri. İnsanlar ne acılar çekiyor? Bunu göremez hale geliyor. İşte biz mutsuzlukla aslında dünyanın yanlış bir yere gittiğinin uyarısını alıyoruz. Bu güzel bir şey. Ama bunu bir bilgiyle, bir değişimle taçlandıramadığımız zaman o mutsuzluk bizi kendi başına bir yıkım haline gelerek yok ediyor.
Evet. Şimdi zannediyoruz ki işte kişisel gelişimde herkesin bireysel mutluluğu önemli. Ya da işte mucizeler yaratması. Halbuki mucize dediğimiz başka bir şey.
Kesinlikle.
Çok güzel oturuyor bende inşallah.
<laughs> Şey yapabiliyorsun. Yapabilirim yani.
Çok dağınık şeylerden gelip güzel ilerliyoruz.
Kabul edip artık yapacaklarını yaptıktan sonra mı bunu
Evet.
Yani ben bir şey yapamıyorum.
Evet.
artık hani yapıp
Sen yani
Böyle olmuyor.
çabalayıp
Bu fikirlerle olmuyor yani.
yapamıyorum.
olmadığını görme noktası.
Pes ediyorsun.
Önce üstüne üstüne geliyor bir şeyler.
Gidip evet.
Sonra diz çökmek zorunda kalıyor.
Yani akıllı telefonlarımız güncelleniyor. Biz güncellenemiyoruz. Biz güncellemeye kapalıyız.
Kapatmakla kendimizi nasıl
Yani biz olmuşuz, biz tamamız, biz süperiz.
pes etmezsek?
Süper zekayız, çok iyi eğitim aldık. Bizim inandığımız değerler en üstün değerler. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz. Bu bitmiyor. Onlardan beklentimiz de sürekli yükseliyor. Ama kendimizden beklentimiz de düşük. Biz iyiyiz zaten. Sen kendini güncellemezsen, yenilemezsen Tanrı seni geri dönüşüm kutusuna atıyor.
Kıyam etmezsen kıyametin geliyor.
Evet.
Evet, şeyi düşünüyorum. Bu güncellenmemiz için kendimizi kapatma durumu sıfır, hani sıfırı görmek, sıfır noktası gibi bir şey değil mi?
Evet.
Yani her şeyi çok iyi hissederken ah çok iyiyim diye düşündüğüm noktada bu güncellenmeyi yaşayamayız zaten.
Evet. Evet.
Yani o sıfırı görmek, hani o dibe en vurduğun anda, pes ettiğin anda, hani ben de şu anda kendim
Dibe vurmak.
Evet, o face var.
<laughs> sesi düşünüyorum.
Dip aslında denizin dibi, şurada 3 metrelik bir denize atladığında, dibi gördüğünde aslında o mutlu olmak için çok sebep var. Ayağını dibe vurup o dibin verdiği sana güçle su yüzüne çıkman lazım ama su üstünde olduğunu zannetmeyeceksin. Dipte olduğunun bilincinde olmalıyız. Zaten artık biz olmayacaksak bilincinde, o olmasa deprem oluyor. O olmasa işte karbon salınımı. 50 tane artık doğa sebep koymuş önümüze. Biz dipte olduğumuzu anlamazsak kim anlayacak? Bir, ikincisi bizim dipte olduğumuzu anlatmak için başka ne olması gerekiyor?
Programlamanın pilot kullanımını simgeleyen beta, Kur'an, Fatiha Suresi.
Evrenin farklı köşelerinde olsak da yaratıcı bizimle irtibatı var. Bizden haber alıyor, bizi geri çağırabiliyor, bize sinyal gönderebiliyor. Biz ona geri bildirimde bulunabiliyoruz. Yalnız zannetsek de yalnız değiliz. Yaşadığımız bütün sıkıntıların, bu sıkıntıları yaratan, bunlara zemin hazırlayan farkında aslında ve bizi bir yere doğru götürüyor. O huzursuzluk, mutsuzluk hissi aslında bizim özümüze dönüp daha yükselmemiz için birer sinyal. Yoksa bizim haberimiz olmaz. Kaderine kadir olmak. Gerçek İslam'ın, Levh-i Mahfuz İslam'ın kader anlayışı bu. Edilgen değil, aktif bir kader. Kendi kaderini kendin belirlemek ama bencillik şeyine düşmeden.
Hükmeden o.
Hükmeden ama nereye kadar?
İşte
İşte o tanrısallık konusu vardı ya.
Bu spiritüel öğretilerin bir zararı bu oldu. Herkes kendini tanrısal, tamam bu önemli bir bilgi. Tabii ki tanrısal bir şeyimiz var fakat herkeste var ve bu bilgi herkese verilmeli. Bu bilgi sadece belli bir sosyoekonomik sınıfa verildi. Belli bir sosyoekonomik sınıfın altı tanrısal olduğundan bir haber durumda. Hepimizin içinde bir İsa yatıyor ama bakalım biz çarmıha gerilmeyi göze alırcasına belli değerleri savunmaya devam edebiliyor muyuz? Ama oturduğumuz yerde ben İsa'yım, ben Musa'yım demekle olmuyor. O insanların geçtiği yollardan geçebiliyor muyuz? O insanların çektiği acılarla, onların benzerleriyle başa çıkabilecek kapasite bizde var mı? Kriz anlarında değişim çok önemli. Kendini kimse bırakmamalı şu süreçte. En bırakılmayacak zaman bu zaman. Herkesin en güçlü olması gereken zaman bu zaman. Ama güçlü olması da en zor zaman gene bu zaman.
Şeyle de bağlantılı o zaman. İnisiye olmak.
Evet.
İnsana kendi hayatının tüm inisiyatifinin verilmesiyle
Evet. Bunu insanın bilgiyle kendi kendine yapabiliyor olması.
o dayandığın tanrısal.
Tabii. Yine birileri seni etkinleştirdiği zaman senin hangi yönlerini etkinleştiriyor, hangilerini etkinleştirmiyor. Oralar çok önemli. Kadın, erkek, kadın erkek ilişkileri. Çocuklarımızı nasıl, çocuklarımıza yetiştirmek kelimesi bile yanlış. Onlar yetişmiş geliyorlar. Sadece deneyimleri eksik. Çocuklarımıza nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Devlet düzeninin nasıl olması lazım? İş dünyasını nasıl yapılandırmamız gerekiyor gibi binlerce konu. Bunlar hep bana yıllar içinde Levh-i Mahfuz okuyucularının sorduğu sorulardı. Bunlardan muhteşem bir sentez, bir yanıt oldu ve içinde Kur-an olmadan, çünkü hayatın içinde Kur-an bulmak diye demin konuştuk ya, bu da dilin içindeki Kur-an'ı bulmakla ilgili güneş dil.
Evet. Bu şey aynı zamanda mesela devrimler iki ayaklıdır diyorsunuz ya, işte bilginin ardından gelen eylem.
Evet, eylem, iletişim, iletişim çok önemli.
Bu şey gibi miydi? Hani okuyanlar da böyle anlayabilir. İşte Levh-i Mahfuz bir bilgiyi açıyor.
Evet.
Oradan senin yapacağın bir şey var. Yani sana ait bir şey var.
Evet.
Bir eylem var. Yani o kapıyı açmak.
Bütün eylemlerin önünü açıyor. Düşünce sistemini değiştiriyor insanın. Güneş dilde somut olarak insanın artık yeni kendisini nasıl ifade etmesi ve yeni dünyasını nasıl kurması gerektiğiyle ilgili yeni kelimeler, yeni deyimler türeterek çok güzel bir görev dağılımları var kendi aralarında. Hiç birbirlerini alan kesiştikleri noktalar var ama ikisi aynı amaca farklı yollardan. Ben şunu gördüm, dil en az din kadar büyük bir problem. Ben dine inanmıyorum diyebiliyorsunuz ama dile inanmıyorum deme şansınız yok. Ben bu dile inanmıyorum, konuşmayacağım dediğinizde ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamazsınız. Dil de bizim zaten düşünme biçimimizi de belirleyen bir şey. Sadece kendimizi ifade ediş biçimimiz değil. İki ayaklı, burada da farklı bir iki ayak var. Bu olmadan hani iki seven insan düşünelim. Birbirini deli gibi seven iki insan düşünelim.
Bunlar aralarında doğru iletişim kuramazlarsa gene kavuşamıyorlar. Yani korkuyu kaldırdık, sevgiyi koyduk. Arada iletişim köprüsü olmadan gene hiçbir şey değişmiyor. Tamam, birbirlerine kavuştular fakat birbirlerine nasıl davranacaklarını, sevgilerini nereye koyacaklarını, neye izin vereceklerini, neye izin vermeyeceklerini bilmedikleri noktada sevgi de çözüm olmuyor. Sevginin de peşinden çünkü bir akıl gerekiyor. Sevginin de kendi aklı var. Sevgi de bir kere buldum, tamam artık o asıl beyin oradan sonra çalışmak zorunda kalıyor. Asıl fikirlere orada da ihtiyaç var.
Dillerin ortaya çıkmasıyla insanlar ayrışmaya başladı.
Evet, coğrafyalar dünyada o kadar farklı ki kimi insanlar karda yaşıyor, kimi insanlar çölde yaşıyor. İhtiyaç duyacakları kelimeler, deyimler, dillerin öncelikleri farklı olmak zorunda. Bu kaçınılmaz bir şey, dillerin ayrışması. Fakat bu kadar da ayrışmak zorunda değil. Yani aynı ana fikrin altında farklı dillere de bölünebilirdik. Fakat bölmek için de bir araç olarak kullanılmış. Siz Arapça harfleri görünce anlayacaksınız. Sizler de Latin alfabesini görünce anlayacaksınız. Siz birbirinizi hiç anlamayacaksınız diye birileri böyle kararlar almış ve bunu somut kararlar bunlar. Bunlar hayatın içine sokuşturmuş ve bu iki deniz birbirleriyle kavuşamıyor çünkü dilleri farklı. Orta Doğu dilleriyle Batı dilleri aynı kaynaktan çıkmalarına rağmen farklılaşmışlar. Alfabelerini bile anlayamıyorlar. Resim gibi geliyor onlara. İşte Batılılar Arapça harfi gördüğü zaman artık çığlık atacak. Uçakta terörist var diyecek noktaya getirilmişler. Öbürleri de vay kafir bana ne, kim bilir ne söylüyor noktasına gelmiş. Ortak bir dil için tek bir dili konuşuyor olmamız gerekmiyor ama ortak bir insani bir dilin gelişmesi lazım. Türkiye içinde de Türkçemiz ruhsal olarak yeni çağa hazır değil. 20. yüzyıl için de yeterli değildi. 21. yüzyıl yani dünya için İngilizce de hazırlıklı değil. İngilizce de hazırlıklı değil. O da daha somut şeylere odaklanmış. Yani birçok kelimenin <clears throat> Doğu felsefesindeki birçok kelimenin kavramın karşılığı yok. Onu indirgiyor. İngilizcenin de kendi eksikleri var. Türkçemiz de hastalıklı durumda. Türk insanı problemliyse bunda Türkçenin de vebali var. Onu da değiştirmemiz gerekiyor. Yeni dünyanın temellerini atacak olan Türkiye bildiğimiz Türkiye değil. Şu an adına yeni dedikleri Türkiye'de değil. Başka bir Türkiye.